Etini veriyoruz. Tom. Gel bakalım. Gel kızım gel. Gel gel gel. Gel tık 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 tık. Dur. Dur Tom. Gel tık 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 tık. İşte. Gel tık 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 tık. Gel tık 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 tık. İşte. Köpeğimizin etini verdik. İşte afiyet olsun. Hopur hopur yiyor. Benim tatlı köpeğim bu. Tatlı köpeğim benim. Bugünkü ödülü o. Çınar. Bu da kedilerimiz. Köpeğim güzel güzel etini yiyor. Afiyet olsun ona. Hep bunlar bekliyor beni her sabah. Çınar. Dur. Dur. Gel gel. Gel tık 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 tık. Gel. Çınar tavukları kovalasana köpeğin yanına doğru. Kovala buraya. Bak gidiyor şimdi bak.
Seni gidi yaramaz. Duyuyor.
<laughs> Ay çok güzel. Çınar kovala kovala onları buraya gel. Çınar.
Ya vuracak şimdi.
Yok bir şey yapmaz. <laughs> Kedi tavukları bak ne kadar kızıyor onlara Çınar. Kedi tavukları köpeğin yanına doğru. Getir bak getir. Gel tık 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 tık. Gel tık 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 tık. Tom bırak onu şimdi. Tom getir Çınar getir orası oraya yanına doğru getir. Kovala yanına bak şimdi ne yapacak onu. Gel tık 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 tık. Gel tık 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 tık. Git git. Çınar git git. Git git. Gel tık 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 tık. Gel tık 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 tık. Gel tık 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 tık. Gel tık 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 tık. Gel pis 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 pis. Pis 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 pis.
Kedi korkuyor.